Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu anda Lonca Savaşı var. Ee, geçen hafta bu savaşa dahil olmuştum ama konuyla ilgili bir fikrim olmadığı için video çekmemiştim. Şu anda az çok da olsa bir şeyler bildiğim için bunu size aktarmak istedim arkadaşlar. Bu şekilde üç tane bölüm var. Bayrak yarışı gibi düşünün. Bayraklara hakim olan en fazla onlar kazanıyor. E, amaç bu. E, bu birinci tur. Cumartesi günleri oynanıyor. Önemli olanları pazar günü olan. E, pazar günleri daha değerli. Abi her ikisine de girmek zorundayız. Her ikisini de kazanmak zorundayız. Her ikisinde de savunmak zorundayız. Yani amaç bu sonuçta. E, bu şekilde bir etkinlik. Ortalama on dört on beş dakika sürüyor bu etkinlik. Normalde karşı tarafta da bir e, grup olması lazım. Onlarla savaşıyorsun. Bayrakları tutmaya çalışıyorsunuz elinizde. Ve en çok bayrağa hakim olan savaşı kazanıyor. Amaç bu bildiğiniz üzere. Biz Türk Army klanındayız. Ee, Euro yüz yetmiş beş serverında. Burada klan liderimiz Negra. O da iyi bir kuvvetli bir e, karakteri var. Her şey onun kontrolünde hemen hemen. Yani böyle nacizane güzel haftada bir kere girebileceğiniz ayrı ayrı aktiviteler olmak üzere oyunun güzel bir aktivitesi. Yani sizler buna belki dahil olmayabiliyorsunuzdur. Yeni başladığınız için e, bulunduğunuz ittifaklar lonca savaşlarına belki önem vermeyebilir ama bizim bulunduğumuz loncalar biraz daha durumun ciddiyetinin farkında olduğu için bizler bura, bu konuya hakimiz. E, ben de bu ikinci girişim. E, çözmeye çalışıyorum, anlamaya çalışıyorum. Hesabımızın yettiği kadar, gücünün yettiği kadar e, destek vermeye çalışıyoruz. Çok iyi değil hesabımız gördüğünüz üzere. Burada üç yüz milyonluk, iki yüz milyonluk hesaplar var. Ama kötü de değiliz. Nihayetinde bir şekilde elimizden geldiğince karınca misali diyelim bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Nihayetinde bu bir takım oyunu. Yani en iyi adam bile girse tek başına bir şey savunamaz. Amaç birlikte olmak. Böyle gördüğünüz gibi haritada mavi şahıslar biziz. Bütün bölgeye hakimiz. Bu on beş dakika boyunca bu şekilde on iki dakikası kalmış şu anda. Bu şekilde bekleyeceğiz. Ve bunun sonunda e, bugünkü turu kazanmış olacağız büyük ihtimal. Amaç bu bildiğiniz üzere. Yarın bir tane daha olacak büyük ihtimal. Yani ben size bunu paylaştığımda, ben size bunu pazar günü paylaşacağım. Şu anda cumartesi günü çekiyorum videoyu. Ben size bunu paylaştığımda siz bir günün sonradan gelmiş olacaksınız. Yarınkini çektiğim zaman da bayramın ikinci günü paylaşacağım. Ee, yarınki videoyu büyük ihtimal. O biraz daha heyecanlı. Onda üç tane bölge var. üç bölgeye hakimsin. Sürekli e, git gel yapıyorsun. Ölüyorsun, kalkıyorsun, ölüyorsun, kalkıyorsun ve o şekilde kazanmaya çalışıyorsun.
Arkadaşlar herkes bir ortaya toplansın.
Nihayetinde dediğim gibi bayrak kapma yarışı gibi bir şey.
Bir görüntü alalım.
En çok bayrağa hakim olan e, savaşın sonunda savaşı kazanmış oluyor.
Güzel ödülleri var. Şu anki üzerindeki kanatı derebeyinden günlük ödülünü maaşını al olaraktan biriktirerek aldım. kırk beş parçayı. Onun haricinde burada onun verdiği gene bir binek var. Peko diye. Bundan da kırk beş tane lazım. Şu anda bizde yirmi küsür tane var. Onu bekleyeceğiz. Yani bunun ödülleri güzel arkadaşlar. Şu anda bitti zaten. Gördüğünüz gibi. Ee, karşılaşmayı görüntüle dediğiniz zaman şuradan bakalım. Tekrar gir var mı? Şu anda yok herhalde. Ödülü var mı?
Alamadan bitti ya.
Karşılaşmayı görüntüle. Kuşanma başarılı. Bir şey yok. Yani bu şekilde arkadaşlar.
Alamadan bitti ya.
Şu anda birinci tur bitti. Ee, bu dediğim gibi önemli değil. Ama sizlerle paylaşmak istedim. Ödülleri de bu şekilde. Az da bir ödül vermiyor. Gene hesap gelişimi için yeterli ve başarılı bence. Ama bunun için tabii önce bir iyi, iyi bir loncanız olması lazım. İyi bir e, takıma sahip olmanız lazım. Ciddi bir koordinasyon lazım. Ve online sayısının fazla olması lazım. Çünkü bu tarz oyunlarda e, online sayısı ne kadar fazlaysa o kadar fazla e, savaşa hakimsiniz arkadaşlar. Tek başına çünkü hiçbir zaman faydalı ve kuvvetli olamazsınız. Bunu biliyorsunuz. Her zaman birlikten kuvvet doğar arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Rekabetli geçecek, bilginiz olsun. Hadi bakalım. Herkes girsin. Ortayı koruyun beyler. Savaş bizde.
Orta bende, sıkıntı yok.
Sağ üst bayrağı biri gelsin. Bayrağı tutsun arkadaşlar. Bayrağı aldım. Kadir bu bayrakta bekle.